Ada. Ada iyi misin? Ada! Ada!
Ada!
Ada!
Ada!
İyi misin? Ne oldu Ada? Kendine gel. Ada! Ada. Kendine geldi. Ada. İyi misin?
Ne oldu bana?
Biz de anlamadık ki. Bir anda düştün bayıldın.
Ben doktor çağırdım merkezden, merak etme. Birazdan gelir.
Yok. Yok, yok, yok. Ben ben iyiyim. İyiyim ben. Şey, kahvaltı yapmadım ya. Ondan oldu. Bazen olur böyle.
Ben dedim sana Boracığım boşuna panik yaptın diye.
Ada. Emin misin iyi olduğuna?
Evet, <laughs> eğer hepimiz eminsek... Rüzgar'ın bana evlilik teklif etmesine ne diyorsunuz? Yani ben çok şaşırdım. Sen ne diyorsun Bora? Eminim bu konuda söyleyecek bir şeyin vardır.
Yani ne bileyim Tuğçe. Ne denir ki? Sizce de biraz acele etmiyor musunuz?
Acele. Acele diyorsun. Ee, atalarımızın bu konuda çok güzel bir atasözü var. Ben sana onu söyleyeyim. Yemeyenin malını yerler.
Ee, evet Tuğçe. Böyle bir atasözü var anlıyorum da. Bu olayla alakasını pek anlayamadım ben.
Anlayamadın.
Anlayamadım.
Güzelmiş. O zaman ben sana şöyle açıklayayım istersen Bora.
Ee, Tuğçe Hanım, bence Bora Bey, e, evlilik çok ciddi bir kurum ya. Ondan bahsediyor sanırım. İki insanın hayatının sonuna kadar sadık kalacağına söz vermesi demek ki evlilik. Hani böyle birden olunca ben hiç beklemiyordum. Görünce şok oldum. <laughs> Değil mi Bora Bey? Çok hızlı değiller mi Bora Bey? Yani bir şey söylesenize Bora Bey.
Evet, evet Ada. Haklısın. İki insanın böyle bir karar alabilmesi için biraz zaman lazım. Birbirini tanımak lazım.
Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın Bora?
Ben senin yerinde olsaydım Tuğçe, acele etmeden kalbimin sesini dinlerdim.
Öyle mi?
Öyle.
Biliyor musun? Ben de tam olarak öyle yapacağım. Yüzüğü takabilirsin Rüzgar.
Bitti. Ne bitti? Bitti, her şey bitti. Rüzgar. Tuğçe evlenme teklif etti.
Ne?
Tuğçe de kabul etti.
Ay inanmıyorum.
Birlikte aynı evde yaşayacaklar. Rüzgar gidiyor, ona gidiyor, yerleşiyor.
Gel bebeğim. Gel kankaların gülü gel.
Allah. Allah da o rüzgarı bildiği gibi yapsın. Allah onu belasını versin Allah onu.
Benim kankama yapılır mı bu be? İnsafsız herif, insafsız.
Hem de benim yüzüğümle.
Rüzgar sana evlenme teklif etmiş miydi?
Etmek üzereydi ya Yasemin ablam.
Şey, yüzüğü almıştı. Yüzük vardı.
Bu edepsiz onun yüzük de almış. Onun var ya, o yüzü yerlere böyle şaşı bakacak o yerlere, böyle şaşı baksın o yerlere, böyle şaşı bak. Benim gül gibi, benim gül gibi yine mi bu hallere getiriyorsun? Allah seni bildiği gibi yapsın Rüzgar.
Yasemin!
Ablam çağırıyor. Ben şimdi gideyim de gelip buraya bizi sorguya çekmesin, tamam mı?
Aman aman teyze hoş. Sorgu sualle uğraşamayacağım ama zaten iyi değilim.
Yasemin!
Sen halletme.
Sakın ağlama kurban olduğum, kaşına gözüne kurban Allah belasını versin o Rüzgar. Allah'ım.
Kankaların gülü. Ya gerçekten sana vereceği yüzükle mi evlenme teklif etmiş? Yuh ya.
Öyle işte kuzen. Ada bir anda düşüp bayıldı. Bembeyaz oldu. Bayağı korkuttu beni yani.
Ya kuzen sonuçta ölmemiş kız, bayılmış bakıldığında. Bir şey diyeceğim, bu adaya karşı senin farklı bir ilgin var gibi geliyor bana ama.
Neyin var?
İlgi.
İlgim. Benim adaya. Yok artık kuzen. Herkes sen değil. Herkes senin gibi böyle yürüyenler dişinin arkasından koşmuyor. Tazı gibi.
Daha iyi misin şimdi? Ağlamak iyi gelmiştir asistacığım. Hem açılmışsındır bak biraz.
Çok. Ya orada bir içime attım. Ağlayamadım da orada. Şimdi rahatladım.
Tamam, o zaman şimdi gözündeki bu sis perdesi kalktığına göre sistacığım, olayları daha net, daha sağlıklı görebildiğine göre sistacığım artık böyle o şirkette çalışmak falan yok değil mi? Yani sürekli böyle rüzgarın gözü önünde olmuyor ki.
Yok.
Tam tersine. Şimdi işime daha çok sarılacağım. O kadar başarılı olacağım ki. O kadar başarılı olacağım ki o Rüzgar da Tuğçe de diyecekler. Aa bu kız neymiş böyle, ne, ne yaptı böyle, ne kadar iyi, ne kadar başarılı diyecekler. Hem bakarsın belki Tuğçe'nin odasını bile kaparım. Baş editör bile olabilirim.
Kızım bir dur, bir sakin, saçmalama ya.
Saçmalamıyorum. Masasını aldım. Odasını niye almayayım? Neden olmasın? İmkansız değil yani. <laughs> Artık oyunu onların kurallarına göre oynayacağım. Korksunlar benden.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun kuzen?
Ne yapmayı düşünüyorum? Senin düşündüğünün aksine adadan hoşlanmadığım için, adaya karşı ilgi duymadığım için onun iş yükünü biraz hafifletmeye karar verdim.
Nasıl yani?
Şöyle, onunla eskisi gibi yakın çalışmayacağım.
Ee, nasıl yapacağım bunu?
Bora Bey'e daha yakın olacağım. Evet, ona çok yakın olacağım. Onun gözüne gözüne gireceğim. Her yerde beni görecek. Etrafında olacağım sürekli. Gel Ada, git Ada, onu yap Ada. Çok başarılı olacağım. O kadar başarılı olacağım ki. Bora Bey benden vazgeçemeyecek. <laughs>
Yani kuzen sanki bana adayı kendinden uzaklaştırıyormuşsun gibi geldi. Böyle ona aşık olma korkusundan falan olabilir bu diye düşündüm.
Aşk. Ben adaya aşk.
Evet.
Komik adamsın kuzen. Gerçekten çok komik adamsın ama güldürmüyorsun. Sana bin defa söyledim, aşk diye bir şey yok. Eğer olsaydı bile, yani aşk diye bir şey olsaydı şayet çok uzun ömürlü olmazdı. Sor, niye diye sor.
Niye?
Çünkü bir insanı tanıdıkça onu daha çok sevmem mümkün değil. Sor bir kez daha niye diye.
Niye? Neden diyeyim?
Tamam, neden diye sor.
Neden?
Çünkü kimse dürüst değil. Anladın mı?
Ha. Ya kuzen ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun öyle? Çok merak ediyorum. Söyle, ne düşünüyorsun?
Bu Aslı sana ne koymuş be?
Şimdi ben bir koyacağım.
Yani hayır ama Aslı sus. Aslı koymuş.
Sus lan sus.
Ben ben mi?
Oğlum bağırttırma, sus.
Ha, yani sen şimdi bütün bunları Rüzgar'ı geri almak için yapmıyorsun öyle mi? Çünkü malum sizin ailenin kara bahtı, sonsuz mutsuzluk falan. Hı?
Rüzgar benim kalbimi çarptıran ilk adam. Evet, doğru. Doğru ama şimdi onun kalbi başkası için atıyor.
Yani sistacığım, hı?
Yani... Yanisini bilmiyorum. Bilmiyorum. Tek bildiğim sonsuza kadar mutsuz olsam bile başarısız olmayacağım Selin.
Kankacığım sen asla başarısız olmayacaksın. Sen var ya çok iyi yerlere geleceksin bak görürsün. Canım sistem benim görürsün.
Başarısız olmayacağım.
Asla.
Olmayacağım.
Bu mu yani?
Evet.
Hmm. Sözlendikleri için ne hediye istediklerini sordun. Öyle mi Ada?
Öyle. Yani Tuğçe Hanım benim için çok önemli bir insan. Ona sürpriz yapmak istedim. E, Tuğçe Hanım'a da soramayacağım için Rüzgar Bey'e sordum.
Sen Tuğçe'yi, Tuğçe Hanım'ı çok seviyorsun yani Ada.
Seviyorum tabii. Bayılıyorum ben ona.
Gördük Ada, gördük, gördük. Kelimenin tam anlamıyla bayıldığını Rüzgar'ın evlenme teklifinden sonra gördük.
Ama Bora Bey açlıktan da söyledim size o gün.
Evet, evet Ada söyledin. Söyledin, bana söyledin. Bora Bey dedin. Bunlar biraz hızlı gitmiyorlar mı dedin. Bora Bey dedin, bir şey yapmasak mı acaba dedin. Bir şey söylemesek mi acaba dedin. Dedin Ada, dedin. Yani onların evlenecek olmalarına pek seviniyormuş gibi durmuyordun.
Söyledim. Söyledim evet yani söylemiş olabilirim. Evet şu an çok şey yapamadım ama e, kan şekeri. Benim kan şekerim düştü, indi, çıktı, koştu, gitti derken hipoglisemi geçirdim ben. Başına gelmeyen bilemez. Çok kötü bir şey o.
Anladım. Ada, anladım. Ama bana asıl tuhaf gelen ne biliyor musun? Asistanımın kendi işi dışında her şeyin içinde olması. Bu dosya benim için mi? Alayım.
Tamam duralım burada. Şöyle vereyim.
Bereket versin.
Üstü kalsın.
Kalalım burada, kalalım. Üstü kalsın. Eyvallah.
Hayatımı kurtardın desem hiç abartıyor olmayacağım.
Tuğçe Hanım, mesajınızı alır almaz koştum geldim. Vallahi öldüm meraktan. Ne oldu?
Sen bize iki espresso söyle önce şuradan bakayım.
Pardon.
Ada ne işler çeviriyorsun?
Rüzgar tarafından takip ediliyorum ben.
Ne? Nasıl ya? Nasıl takip? Bu devirde. Ay ne kadar ayıp ya.
Allah'tan Evren görmüş de çıkarken mesaj attı bana. Yoksa yakalanıyordum vallahi.
Yakalanıyordum derken nereye gidiyordunuz, ne yapıyordunuz ki?
Aman canım ben nereye gideceğim ki? Ben arkadaşımla buluşacaktım. Zaten önemli olan benim nereye gittiğim değil ki. Onun beni takip ediyor olması.
Evet, evet. Yani evlilik teklifini kabul ettiğinize inanamıyor olabilir. E, Tuğçe Hanım yani sürekli bunu söylüyorum ama çok çabuk karar verdiniz ya.
Aman çok da umurumdaydı. Bunların hepsi bir oyun zaten. Neyse ben Bora'yı alana kadar Rüzgar arıza çıkarmasın, o bana yeter. Yalnız fark ettin mi? Bora'nın gözü hep bende.
Ee, öyle. Öyle tabii. Ama olan bana oluyor Tuğçe Hanım.
Nasıl yani?
E, siz evleneceksiniz diye Bora Bey o kadar gergin ki, o kadar sinirli ki sinirini benden çıkarıyor. Kovacak beni.
Ne kovulması canım, saçmalama, hiçbir şey olmaz. Senin arkanda Tuğçe var bir kere. Tuğçe. Şirketin baş editörü ve patronun büyük aşkı.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, o zaman şöyle mi yapsak Tuğçe Hanım? Siz beni Bora Bey'e övün. Övün beni Bora Bey'e.
Tamam, ben seni öveceğim, merak etme, o iş bende.
<laughs> Harika.
Ne yapacağız şimdi?
Bacıların gücünü göstereceğiz.
Bacıların gücü mü? Sisterhood diyorsun yani.
Girl power! Tuğçe Hanım. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına, rezil olduk. Utanıyorum sizden.
Ada...
Come on. Hı.
Ne yapacağız?
Gel benimle. Gel.
Evet, evet.
Oo, oo, oo.
Ne oluyor? Ada, Tuğçe. Sizin ne işiniz var burada?
Bora Bey, sizi bir dolandırıcının elinden kurtarmaya geldik.
Neden bahsediyorsun Ada? Dolandırıcı derken ne oluyor?
Bora kim bunlar? Ne oluyor burada?
Dedi konuşma, konuşma. Aa! Aa! Postiş!
Ada,
Kimin kuyruğunu taktın?
Ey Allah kahretmesin seni, pis. E.
Ver şu elini bakayım. Ver tırnağına bakayım. Tırnaklar. Protez tırnak. Vasat.
Ay, ay, kak kakaya. Bak bakayım bana. Burun. Burun yapılı. Evet, hokka gibi olmuş ama.
Dön bana bakayım. Bakayım. Çene törpülenmiş. Yanaklar bişektomi.
Gözler. Aa, gözler lens. Lens mi gözler? Ay.
Sen eğil bakayım şöyle. Eğil, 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 eğil.
Tut,
Ne? Korse mi?
Hı hı. Nefes alıyor olması bir mucize şu an. Yaşıyor musun? Mosmor olacaksın. Nefes al. Kalk.
Evet Bora Bey.
Hı.
Şunu üzülerek söylemek istiyorum ki yaptığımız tetkikler sonucunda bu hanımefendi de hiçbir parça orijinal değil. Yani orijinal parçaya rastlayamadık biz. Siz rastladınız mı? Sıfır parça. Kendisi estetik cerrahlar, diş hekimleri ve diyetisyenler tarafından modifiye edilmiş durumda. Ama ben buradayım Bora Bey. Hiç merak etmeyin. Sizi korumak, sahtekarların elinden kurtarmak için buradayım ben. Ee, görevim gereği yani. Başka bir şeyden değil.
Ada, ne yapacağız diyorum. Ada ne yapacağız? Kadın kırmızı giymiş.
Önce gözleyeceğiz. Sonra, sonra harekete geçeceğiz.
Hı.
Evet, kırmızı giymiş. Alev alev. Hadi gidelim. Hadi.
Bir süre aslında evet.
Yağmur falan.
Ben işlerden bir yere gidemiyorum pek ya. Kaç gün kalmıştın sen?
On gün oldu.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim?
Hoş bulduk diyor, hoş bulduk. Sana başka ne diyebilir?
Karar verdiniz mi acaba?
Sezar salata.
İçecek olarak?
Su, su.
Anlamadım.
Su diyor, su. H iki O.
Siz karar verdiniz mi?
Aynısından. Uzatma, hadi git.
A- alabilir miyim?
Alamazsın. Bak senin şefine şikayet ederim. Yürü git. Çık, yıkıl. Manyak ya.
Çok tuhaf.
Neymiş o tuhaf olan?
Kendime şaşıyorum. Yani o kadar çok adam var ki sayısını bilmiyorum. Bazen öyle ısrarcı, öyle bunaltıcı oluyorlar ki. Ama ben dönüp dolaşıp hep sana...
Siparişleri versek mi artık Ada?
Ada mı? Ada kim?
Ee, hiç kimse. Önemli biri değil yani. Asistanım. Şirkette sürekli dip dibe olunca, iç içe olunca sürekli ona bir şeyler söylemek zorundayım. Yani bir şeyler söylemek zorunda bırakınca kendine böyle oluyor biraz. Dilim sürçtü benim. Kusura bakma Fulya.
Öyle olsun bakalım.
Ay bu kadın resmen yürüyor.
Adam resmen ada dedi ama kadına.
Der, neden der? Sürekli bana dur ada, sus ada, çüş ada, yeter ada, Allah kahretsin ada diye diye diye. Diline pelesenk oldu adım. Nefret ediyor benden. Baktığı her yerde beni görüyor. Nefret kusuyor bana. O yüzden ada demiştir. Evet. Dur canım. Dur canım. Dur canım. Şimdi Bora Bey size tam açılacakken Rüzgar Bey'in teklifini gidip kabul ettiniz ya.
Evet, yaptınız öyle bir hata. Yaptınız. İşte o yüzden bu adamın da böyle gerdanlılarla takılması çok normal. Erkek bu.
Ama yok ya, yok. Bora yapmaz öyle şey.
Aa, yapar, yapar. Erkeklere güven olmaz. Onlar yapar.
Ee, ne yaptık kaldık böyle? Dinleyecek miyiz sadece?
Müsaadenle ben bir makyaj tazeleyeyim.
Tabii tabii. Müsaade senin. İstediğin gibi.
Bu tatlıdan mı yesek?
Çikolatalı şey mi?
Bunun hesabını soracağım senden Ada. Bunun hesabını soracağım senden. Kısa Ada dedim resmen. Ada dedim.
Aynen şekercim. Onca atağımın meyvelerini topluyorum. Hiç kaçar mı benden? Ya aynı bildiğin Bora. Hala öyle bir cool havalar filan. Sabah görürüm ben onu. Kedi gibi kucağımda miyavlar.
Ben bunu yolarım. Ya eh, çok pardon. Bir şey soracağım. Saçınızın rengi o kadar güzel ki çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben de yaptırmak istiyorum. Bana yakışır mı sizce? Ha?
Hmm, aslında saçların çok güzel. Bence hiç değiştirme.
Ay ben de aynısını diyorum ama hiç beni dinlemiyor. <laughs> Ay bakayım şöyle bir sizin saçlarınıza. Of, çok doğal bir dokusu var gerçekten. Rengi de böyle teninizle de mükemmel uymuş gerçekten.
Teşekkür ederim. Ben sizi tanıyor olabilir miyim?
Ee, evet bana da öyle geldi. Biz nereden tanışıyoruz ya?
Aynı spor salonu olabilir mi?
Etiler'deyim ben.
Ee, oradan değil o zaman.
Kuaförünüz?
Nişantaşı.
Hay Allah, o da tutmadı. <laughs>
<laughs> Yani insan insana benzer diyeceğiz o zaman.
Evet, tanışmıyoruz demek ki. <laughs>
<laughs> Yani size iyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar.
Size de.
Ada, ne yaptık? Hırsızlık mı yaptık biz şimdi?
Yok Tuğçe Hanım, ne hırsızlığı. Eh, numarasını aldım sadece.
Ne yapacağız telefon numarasını? Mesaj mı atacağız Bora'nın peşini bırak bir dost?
Yok. Benim çok daha iyi bir fikrim var.
Ne? Nedir?
Rujunuz yanınızda mı?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.